Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle beraber Gumball'ın Türkiye'de farklı yayınlanan bölümüne bakacağız. Evet arkadaşlar, Gumball'ın e, bir bölümünde bir sahne Türkiye'de farklı yayınlanıyor aslında. Arkadaşlar, Gumball'ın Taklitçiler diye bir bölümü var, biliyorsunuzdur. Çinli haliyle karşılaşıyordu. Daha önce de bununla ilgili bir video yapmıştım aslında. Onu da izleyebilirsiniz. E, o bölümde arkadaşlar yabancılarda bir sahne bizde yayınlanmadı. Türkiye'de yayınlanmadı. Niye böyle yaptılar bilmiyorum. Şimdi e, onu inceleyeceğiz. Yani siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Daha fazla bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. E, yorumlarda da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, yabancılardaki halini izleyelim. Ondan sonra da Türklerdeki haline bakarız. Çünkü Türklerdeki haline, yani Türkiye'deki haline bakarız. Başlattım.
Look at this. Click translate. Oh, where am I the teacher?
Şimdi burada hani e, Çinli versiyondaki Çinli aile bunları taklit ediyor ya.
This dog is attention of the center. He is serious, don't you trust him? A heavy party love hero.
Şimdi e, onların profillerini inceliyorlar.
Powerful personality defectives.
Burada gülüyorlar falan, dalga geçiyorlar.
That makes no sense. Look at mine. Ribbit. This frog is frog.
Darwin'e geldi sıra.
But why?
This work, this work.
He's so green and mighty you wouldn't trust him with lunch. What's that? Yes, he is determined.
Apparently, I'm a tired, lazy Debbie man lurking inside sofa.
Bu ses ne ya?
Watch him obnoxious, laugh and spoil yourself.
I think I just spoiled myself a little. Look at mine. Wowee, what a mother. Who cares if she's annoying? You? What's my problem in your life?
Ve şimdi Anais'e geldi. Bu kısım, işte bu kısım yok arkadaşlar Türkiye'de.
Delete it. What's pride? Because women no right to celebrate in Republic of People.
Bir dakika, burada durdurayım. Ha, evet arkadaşlar, burada aslında Anais'in neden Çinli halinde olmadığı hakkında bir ipucu olabilir bu. Ee, daha önce zaten Anais'in neden olmadığı hakkında da bir video çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, bu kısım arkadaşlar Anais'in olmadığını, olmadığını gösterdiği kısım Türkiye'de yok.
Republic of People.
Şu sahne bitsin.
It's funny because I don't understand.
Wait, this isn't funny at all. Exactly. I'm not part of it because I'm a girl. No, I mean these guys have their own.
Evet. Şimdi Türkiye'deki haline bakacağız. Zaten anlayacaksınız.
Şuna bakın.
Çevire tıklayın.
Ah, işte görsel ikizi.
Kalite biraz kötü, kusura bakmayın.
Çiçi. Bu keçi tam bir ilgi odağı.
Benden kaynaklı bir şey değil.
Çok ciddi, ona güvenemez misin? Güçlü karakter kusurlarıyla kocaman parti seven bir kahraman.
Bu hiç değil. Benimkine bakın. Ribbit. Bu kurbağa bir kurbağa ama neden? O kadar yeşil ve kudretli ki öğle yemeğinde güvenmezsiniz. Ha, o da ne? Evet, kararlı.
Belli ki ben koltuğun içine gömülmüş tembel göbekli bir adamım. <laughs> Çirkinliğine bakın. Gülün ve kendinizi şımartın.
Kendim biraz şımartmış olabilirim. Benimkine bakın. Vay canına, ne annem var.
Şimdi.
Sinir bozucu olması kimin
<laughs>
Bu adamların kendi devriye şovları var.
Evet, gördünüz arkadaşlar, Anais'in olduğu kısım yok.
Bizi dolandırıyorlar. Sizi?
Bakın annesinden sonra direkt geçiyor o kısmı.
Bu adamların kendi devriye şov.
Ama burada neredeydi o kısım?
Who cares if she's What's my doppelganger like?
Evet, bu kısım yok.
Delete it.
Direkt atlıyor burayı. Evet arkadaşlar, Türkiye'deki halinde o sahneyi direkt atlıyor. Neden böyle yapmışlar onu bilmiyorum. Ee, sizin fikirleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Bu videoda Gumball'ın Türkiye'de farklı yayınlanan bölümüne baktık. Yani daha doğrusu sahnesine baktık. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.